Level olmuş? Ali'yi aratmıyor Hamdi.
Ha, Ali ile yarışıyor. Daha arada T- T F T maçları var olmasa.
Özellikle ben oynamıyorum.
İşte doktorunuz geldi.
Benim arkadaşa verdiydim, o çok oynardı.
Kır zincirlerini.
Yok mu bir A D Thresh oynama?
Düşler gerçek oldu.
Kır zincirleri.
İyi.
Olur.
Aa bak karma çok iyi ha. Alayım mı?
Bir zarlayayım geri alayım. A D Thresh daha bırakın.
Kalbinin sesini dinle.
Gittik mi bota Ahmet?
Şey mi bu? Urf mu?
Hangi Ahmet'le kanka?
Urf urf. Senle.
Ha tamam.
Olur kanka. Gidelim. Urf urf kanka.
Ne alayım bir?
Buradan saldırı hızı alayım kanka. Tamam. Hamdi ilk iteme kadar biraz pasif kalıyor da kanka. Sonra sonra canavar oluyor.
A D mi oynayacaksın?
Aynen.
Tamam. Sen bitkinlik aldıysan ben Ignite alıyorum.
Aynen kanka. Ben şu montumu cebinden bir sigaramı alayım geleyim.
E, Lilia da güzel aslında da. Dur bakalım.
Amdi geçen bir Ezreal geldi.
Hı.
Ya anasını satayım video çektim kanka Minecraft'ta. Şimdi az önce bir izleyeyim dedim de. O da şey olmuş.
Ney?
Sesim sürekli böyle mikrofona vurmuş diye bir ses çıkarıyor böyle. Patlama sesi yapıyor sürekli. Ve kanka benim F P S'im düşük Hamdi. Ben bir hemen girip çıkayım. Anasını avradını ya. Bilgisayar resetleyip geliyorum.
Şey çıkmış. Şu ittiren item var. Şey A D C'lerin kaçmak için kullandığı item var ya.
Hı. Rüzgar mıydı?
He, rüzgarın hiddeti. Kanka göt vereni yakalayamıyorum. Bir kaçmaya başladı mı sıçrayla beraber e, onu basıyor, onu basıyor, onu basıyor. Ta nereden nereye gidiyordu lan?
Hadi bakayım güzel maç olsun da bir hay YouTube yapalım.
Hadi bak.
Zıplayan pirasa.
Benim şey ayarları değişmiyor değil mi? LoL'deki.
Duygularım ve mantığım gelir.
Ya değişmemiş.
Ses geliyor mu?
Ses?
Yok sana demedim.
Heh.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye. Büyücü zindanına dönsem daha iyi.
Kanka şurası var devam et. Rengar'la Seju var büyük ihtimal bizde.
İlk kan döküldü. Minyonlar harekete geçti.
Tahmin ettim ya.
Bin lira sıkıntı lan. <laughs>
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Alo.
Lan sen sesli değil miydin?
Kanka kulaklarım kapanmış. Bir şey kulaklığı falan kapatmış ya. Ya Hamdi bir sıkıntı var kanka.
Ne sıkıntısı?
dört yüz F P S görüyorum ama karakter giderken böyle şey şey gidiyor, değişik gidiyor.
Ve İonya'da gelişmeli.
Sebebi ne ola?
Takılarak mı gidiyor?
Aynen kanka. Her her mouse hareketinde takılıyor karakter.
Allah Allah.
Aynen.
Bana
F P S'in çok düşüp yükseliyor bu arada.
hepiniz koruyacağım.
Yok kanka, F P S'im iki yüz doksan iki de şu an iki yüz elli.
Sabit yani.
Yani düşmüyor F P S'im.
Haelaka, Tiridi.
Ama hareketler rahatsız edici. Ya ışından ışınlana gidiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Asla bildiklerini sor.
Sen nereye gidiyorsun ha?
Seni.
Gel bakayım.
Takla takla gitmese şu an bir sıkıntı var.
Kanka bence sen formatlamadın değil mi?
Bir ayar Yok kanka.
Bence formatlaman gerekiyor gibi geliyor ya.
Harbi mi diyorsun?
Aynen. Çünkü sistemin değişti yani.
Ben üçüncü.
Ya kanka formatla da ne bileyim. Vaktim yok diye uğraşmadım ya.
Dönelim mi? Şuradan bir plate alırız ya.
Kuleye bir iki vuralım, en azından plant alalım kanka.
Ruhun doydu.
Ha geldi kanka oyun, girin.
Valla.
Gir gir.
Şu oyun bitsin de gireyim kanka. Şu an video çıkarıyorum. Kanka çalıdan uzak dur.
Asla.
Bu neymiş ya? O öldü. Hadi be. Helal.
Kanka takla takla gitmese bir şeyler yapacağım da bir anda ışınlanıyorum amınım.
<laughs>
Nerede olduğumu bilmiyorum. Ya kule altına pushlayamadım farmı kanka.
Tamam ben zaten doğuyoruz ya, hemen sıkıntı olmaz.
Çektiğiniz acılar
Bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var bilmiyorum.
Bu kadar o.
Mesela az önce de F P S'im düşüktü biliyor musun?
Sen bir formatla kanka sağlam al. Seni bekliyorum.
Geliyorum kanka.
odak.
Şimdi bunu tank itemleri gösteriyor ya, tek tek arıyorum anasını satayım.
Ve mantığım el.
Vardın var mı Ahmet?
Var kanka.
Şeye bir atalım kanka. Ejder'e.
Asla
Kanka W geliştiriyorum önce.
Tamam. Ben W açmadım az önce dürterim diye de.
Acaba yırtılma falan mı oluyor kanka? Darboğaz falan mı oluyor ha Hamdi?
Sorularının yanıtı
Olabilir.
Yırtılma sayılır mı bu?
Kanka sen onu bir formatla o düzelir bence.
Harry.
Kanka peki fabrika ayarlarına mı döndeyim yoksa format mı indireyim?
Direkt direkt formatla. Baştan her şeyi sıfırla yani.
Fabrika ayarlarına dönmeyeyim yani.
Yok.
Seyirci kalmayacağım.
Formatı indireceğim değil mi internetten Windows on formatını?
Aynen. Şey var mı?
Dirili.
Flash bellek mi?
Aynen. Ee,
Oğlum bu ne lan?
öldü bunlar. O da öldü. Yanımda dur. Heh.
<laughs>
Bir kalkan daha atacağım. Heh. Karma çok güçlü kanka ya.
Aynen kanka.
Hem damage atıyor hem damage yemi- şey, yedirmiyor.
Gel kanka gel. Ben ölmeyeyim.
Dönelim abi.
Aha arkadan geliyor.
Tamam, W attım ona.
Asla yılma.
<laughs> Erkek seni.
Güzel bir alamayız gerçi de şurayı pushlayıp dönelim.
Sorgu. Latriano.
Gel şu ruhu da alayım. Ha tamam.
Hacı bari X P salsan diyor. Kime diyor lan onu?
Kime diyebilir? <laughs> Aynen.
Sana mı diyor Ahmet?
Oyuna girdin mi Hamdi?
Adam bizim pire lan, niye yapıyorsun öyle?
Yok kanka şu biter birazdan şey girerim.
Ha.
Kanki
Adam bizde girdi amına.
Aha ezdik.
gecikirsen sıra gelir o yüzden.
Öbürü kayboldu.
He. Kanka ikinci item ebedi çıkıyorum ya Hamdi.
Tamam. Bunlar nereye gitti bilmiyorum ha.
Odaklan.
Ejder'e gitmişler kanka.
Ejder'e gitmişler. Benim Ignite var. Luden de bitti.
Hepimiz seçimlerimizden.
Tamam ben
Kanka düz giderken bir şey yok. Yön değiştirirken böyle bir anda ışınlanıyor.
Gayet
Monitörün herzi ne durumda senin kanka?
Kanka kaç hertzde bilmiyorum monitör şu an. Onu ayarlamamız gerekiyor değil mi? Hiçbir şey ayarlamadım ben amına. Dümdüz kullanıyorum. RAM bile bin yedi yüz elli gösteriyor şu an. bin yedi yüz elli de kullanıyorum.
Ney?
acılar bize çok şey.
Tamam.
Dive attık mı? Attık.
La
<laughs> Aa kule daha vuruyormuş Ahmet.
Asla yıl. Latvian olmuyor. Ruhun doğmak bilmez bir
Wukong ölmeseydi.
Odaklan.
Ruhumu alayım.
Rengar mı?
Asla yıl.
Syndra işini garantiye almış. Ya şu item çok O P değil mi? Niye böyle yapıyorlar?
Can çekiyorum ben bundan. Sana kalkan attım. Sana kalkan attım. <laughs> Yazık ya.
Diana.
Diğer maçta da bu gelmişti. Rengar gelmişti. Hatırlıyor musun kanka? Ben Karma oynamıştım yine.
Yok kanka hatırlamıyorum onu da. Alak mı şunu kanka? Gel çok zırhlanmış ya.
Aynen bayağı zırhlandı ya. Geç kalmayalım. Ben şöyle bir de kronometre koyacağım. Bunlar alt olunca biraz sıkıntı çıkaracak gibi. Ha bir de gitmişler.
<laughs>
Seci geliyor da.
Sadece sende. Odaklan.
Ya Wukong iyi de top satmayı bilmiyor ya.
Ayakkabı nerede? Burada.
Geldiği gibi gönderdim abi.
Kanka zaten ben çocuğu tanımıyorum yani. Bizle birlikte girdi sadece.
Barış. Ne pahasına olursa.
Kafasına göre dalıyor.
Odaklan.
Biz buradan devam edelim Ahmet. Gelen olursa keseriz büyük ihtimal.
Olur kanka.
Balığı counterlıyorum ben W'mla.
İonya gibi
Şuraya bir ward atacağım. Ne oldu? Luden mi sekmiş?
Kuleye vur kuleye.
<laughs> Gel gel, kimse yok zaten kanka.
Gardiyan
Fizz doğdu. Ya Fizz oradaymış. Cho'Gath de orada.
İnhibitör açak mı? Bence gerek yok.
Ya ejderi alalım.
Gel ejder alalım kanka.
Üçüncü
Bu teknik iyi, ben sana söyleyeyim.
Yıl.
Hı.
Şimdi şöyle vurayım da öyle geleyim.
Kaela Çiğ. Hepimiz seçimlerimizden
Benim ebedi de bitti kanka.
odaklan.
Şu farmı kaçırmıyor.
Oğlum bura niye dört kişi? Gelinsene siz de.
Geldik.
Asla yıl.
Kesiyordu şeyden.
Bildiklerimiz
Uy, Syndra var.
Ya ne?
Bura aynı piç gibi oynuyor. <laughs> Dikkat.
Aa, şey mi varmış üstünde?
Hasar yemiyor he.
Biri gelecek bir yerden kanka. Diğeri atladılar.
Syndra'yı nasıl keseceğiz bilmiyorum kanka.
Ulan kronometrem vardı. Neyse. sıfır sekiz altı Fizz var lan Urf'ta.
Aha amına koyduk oynatmadık ki.
Yalnız Syndra çok kasmış ha. Mid'de kim vardı? Oğlum bu kimi kesmiş bu kadar?
Soludaydı o. Bizi kesince o kaçtı.
Çektiğimiz acılar bize çok şey.
Ahmet şöyle atladım. Rengar sana geliyor.
Vallahi.
Şurada.
Gel kanka.
Asla yıl.
Ne oldu? Barona falan mı girdim ya?
<laughs> Abdi. Abdi tek yedi la adam.
Gel kanka. <laughs> Gel gel arkadan.
Daim değil.
Ta kuşların oradan geldim.
Sorularının yanıtı
Cho'Gath keser miyim ben ya? Tank kasıyor bir de.
asla yıl.
Buna girerdim de.
Ahmet şuraya bak. Fizz'miş.
Oğlum bu ne? Cho'Gath'ta C C'den çıkamıyormuşsun. Menzili korumak gerekiyormuş.
<laughs> Güzel hareket kanka.
<laughs>
Asla
Cho'Gath'in kanka üstüne oynaman lazım Ahmet.
Şimdi kritik
Q'yu hep gerine atıyor ya.
odaklan. Duygularım ve mantığım
kritik kritik kritik. Can biçen. Arkasına debediği dayarım.
asla yıl.
Tek atamıyor. Hadi lan.
Aa Hamdi iki yüze sabitleyince F P S düzeldi kanka.
Valla. Kanka ejderi atlayın ejdere.
Vallahi. Ne alaka?
Vallahi ben de anlamadım hani. Lan free geliyordu önüme.
Ölmedi lan Syndra. Yorum Ahmet ne vurdun Syndra'ya?
Oğlum A D trash.
Kanka şeyi kullandım. Skill var ya. Kill. Şey A D C'lerin olan.
Sıçrattım la ben ona ölmedi diye.
<laughs> Yok ya.
Ha şuraya geldim baktım adam yok.
<laughs>
Odaklan.
Bir yaklaşırsam oyacağım onu kanka bak şimdi. Aa şey yanındaymış. Vazgeçtim.
Hepimiz seçimlerimizden asla yıl. Odaklan. Bildiklerini sor.
Oğlum direkt çok at yedi beni ya.
Öldü lan.
Girmemeliydim. <laughs>
Evet. Niye öyle şey yaptınız?
Kanka çekeyim kule altından çıkarayım dedim. <laughs> Adam direkt tek attı. Tank, tank çıkmış tek atıyor anasını.
Tank tank o. Aynen. Ona bir Morello gideyim ben.
Benim Dominik çıkmam lazım. Dominik.
Hediye alacağım.
Arkasında hiçlik.
Geçen kaç kalkan veriyor? iki yüz kırk kurtarır, iki yüz kırk kalkan verir. Bizde Zhonya var.
Diğer ejderi kaçırmayalım.
Bak bak çoğuya bak.
Rengar'ı kesebilir miyim ben acaba?
Oha çoğu ne vuruyor lan kulelere öyle? Kanka Syndra'nı kalkan alırsan.
Ve
Odaklan. Asla yıl.
Oğlum bu ne herkeste Zhonya var ya.
o ne lan?
Asla yıl. Odaklan.
Kanka şeyden hiç çıkarmıyor ki bu. Q'dan.
Şey değil mi? Çok at değil mi kanka?
Kanka ben de,
Aha, Q'dan hiç çıkamıyorsun yani. Bizim Sylas dövüyor ama herkesi.
ben de Zhonya'dan dolayı kesemiyorum ha şunları.
Lan bir tane vursam gebereceksin de.
Ne Zhonya'ymış la? Bir Syndra basıyor, bir Fizz basıyor, bir daha onlara girmiyorum ya.
Oğlum. A P kasıyormuş, tek attı lan şerefsiz.
<laughs> Sıcı mı?
Allah ya.
Kanka bizim ayrı kittirip <laughs> oyunu bitirmemiz lazım yoksa lose gibi duruyor oyun.
Yoksa sıkıntı.
Bize çok şey.
Ejder çıktı kanka. Şu midi pushlayayım hemen ejdere gidelim.
Ta elaka tihi.
Hepsi geliyor ejder'e.
Ben ayrı bitireyim o zaman.
Ruhun donatılmaz yok. Asla yok.
Oha.
Oha ne vurdu lan bana? Keşke kalkanı şeye kullanmasaydım. Ejder. Hadi lan yaparsın lan. Helal lan. İyi ej- ejderi aldık.
Neyse ejderi aldık en azından. Aynen.
Orospu çocuğu kule altına kaçtı. Çok at. Sıçrattı o da. Kesiyorum la bunu teke tekte.
Kesersin ya o hero'yla.
Yalnız ultisi sekiz yüz vurmuş. Benim yarı canım.
Ben bir aklın sonu mu çıksam ya son item?
Bir daha asla.
Olabilir diyeceğim de.
Aynen.
Bir işe de yaramaya da bilir bilmiyorum.
Kanka ayakkabıyı da satıp kana susamış çıkarım. Şu an yüzde seksen kritim var zaten.
Burada dev katili olsa la. Burada yok he. <laughs>
Borularının yanıtı sadece
Değil, canı çok olanlar. Ne oluyor aşağıda?
Ya düz vuruş yapamadım adama ya.
Ne yapıyorsun balık ya? Ben seni counterlıyorum bilmiyor musun?
odaklı. Savaşta bilgelik vardır.
Kanka.
Uy. <laughs>
Çok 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 var.
Aha.
Hmm.
Çok ulti atmasaydı keserdin abi de Seci'yi de.
Sustur atmasa yine keserdim.
Yok.
Q'yu atamadım. Ne oldu, oyun bitmiş.
Hmm.
Luden'i satıp ben de mi şu item'a dönsem ya?
Ya abi bir ulti atıyor ölüyorum anasını satayım ya.
O da seni yiyecek. Can çek. Ha. Can çek yiyemez. Can çek.
Çekemiyor ki. Çivilisi var ya. İstediği kadar çekemiyor. Ah, Ahmet önce ignite atıyor.
İonya gibi
Vallahi şimdi mihi vermeyeceğim.
Ta
Yok oğlum hiç tek gelmiyorlar ki.
asla yıl.
Alev ejder var ha. Ben ejderi direkt atlasam kim vardır ejderde?
Ee, şey vardır.
Ben ejderi direkt atladım kanka. Kimse yok. Alır mıyım ejderi?
Odaklan.
Ya oğlum kaçmayıp düz vursam adamı keseceğim belki de ha.
Değişimden kork.
Ya adamla çok seviye açıldı ya. Herkes de ikişer seviye açıldı.
Hadi lan Sylas. Aa, içeri giremedi. Çal.
Ya Q'yu vursa öldürürdü de.
Çok yakındı ya.
Latriano.
Cho'Gath geliyor. Syndra şurada. Çok iyi yakaladı be.
Menzil ne kadar geliş, geliş, genişlemiş ibnenin.
Yine balığı.
Diana Harris.
Tek gelsene. Hiç tek gelmiyor.
Ne oldu? Kuleyi mi aldı? Ben de midi pushluyorum almasınlar diye.
Ya bu Syndra'dan tiksindim ya.
Balık nerede?
Hepimiz seçimlerimizden.
Yemin ederim tiksindim şu Syndra'dan ya.
Asla yok.
Yok kanka. Kımıldatmadı adam.
Aman.
Syndra'yı keseceğim de basacak, şey yapacak. Zhonya basacak.
Ne yaptık? Bu yüzden hemen döndürdük mü?
Ulan flash atamadım be.
Biz de beraber geçsek.
Biz sanırım o inhiyi açacakmışız Ahmet.
E kanka?
Başta inhiyi açmadık ya.
Aynen kanka.
Ama Wukong ne çıkmış öyle?
İki yol. Odak.
Kanka Syndra'nın karşısına geçtik, kesemedik ki adamı. Şuna baksana.
Ulan Zhonya basmasam orada kesecek.
Hmm.